Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Hello. Yani bir dost canlısı bir grup. Güzel. Herkes konuşkan.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Spike ortada düştü.
Oh, iyi vurdu. Gerçi biz de Chamber'ı iyi vurduk.
Yeterli.
R.
<laughs> Ya bu nedir? Bütün round böyle midir?
I think they are going to go B.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Mid close. Ya sen ne yapıyorsun burada ya?
İndir.
Son 30 saniye.
Your left.
Yazık oldu.
Şok bayağı iyi oluyor. Hepsini görüyor direkt.
Görüş sağlıyorum.
Spike ortada düştü.
Tamam.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Bir düşman kaldı.
Üçü ileriyi tarıyorum. İleriyi tarıyorum. Bult drone gönderiliyor.
Middle. Two. Reyna and Neo.
Gözlerini
Düşman işaretli.
Breach also there. Reyna also. Chamber also there.
Şok oku. Şurası.
Görüş kısıtlanıyor. İş kapıda bitiyor. Dolduruyorum.
Main, B main, B main.
Görüş sağlıyorum.
Biri işaretlendi.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Rotating. Left, left.
So many.
No time.
Son 10 saniye.
You want to play? Let's play.
Görüş sağlıyorum. Uç bakalım. Burası. Bana avcı derler.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Üçü tamam. Şurası.
Nice.
En iyileri bu muymuş? Seni bulacağım. Ah, kızdım ama.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Spike yerleştirildi.
Kabusa gömülün.
Bir düşman kaldı.
Buraya. İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görüldüler.
Good job, nice.
Ta-da. Nice.
Was so good,
Nice
Thank you.
so well.
done. So there's
I love you so much.
Bakın şimdi.
30 HP Reyna. A coming.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kötü oldu işte.
Tertemiz.
Thank you bro.
İleriyi tarıyorum. Uç bakalım.
Ortada düşman görüldü.
Going back. Coming to you, Cypher.
Are they going back? Come.
Careful right door.
Hey.
Nice.
Izdıraba gerek yok.
Yük kalmadı.
Planting on A.
Spike yerleştirildi. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Böcek.
Hey Reyna, önüme öyle bir geçtin ki.
Görüş sağlıyorum.
Nice.
Dolduruyorum.
Şuraya bir tane de Sova koysaydınız ne olurdu be?
İleriyi tarıyorum. Görüldüler. Uç bakalım.
Bay bay. Ortada düşman var.
Şurası.
Breach falling back. Coming to you, Jett.
Yenildi. Temizlendi.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Timing.
Son 30 saniye.
A planting.
Son 10 saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Biri işaretlendi.
Spike yerleştirildi.
Kabusa gömülün.
Tek tabanca.
NT.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Uç bakalım. Şok oku. Tam isabet.
Vahiy mi geldi lan? Maybe middle. Cypher.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
<laughs> Gerizekalı. Ay.
İşimize bakalım.
<laughs> İstemeden outplay yaptı herifi.
Seni bulacağım.
İleriyi tarıyorum.
Doldur. Biri işaretlendi.
Buldum.
Görüş kısıtlanıyor.
Burası. Şurası.
Kabusa gömülün.
Şurası. Acıdı mı?
Vurmuş haberimiz yok.
Ha. Karanlık çöküyor.
İleriyi tarıyorum.
Biri işaretlendi.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Spike bende. Spike yerinde.
Thank you.
Bakın şimdi.
İleriyi tarıyorum.
İkisi işaretlendi.
One more, one more.
Öl.
Run and gun.
Mo Salah.
Can you please use your bomb?
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
Oh, so breach.
Görüş sağlıyorum. Drone gönderiliyor.
Gözlerini kapatalım. Ayakta kalan son oyuncu.
Çok çabuk öldünüz ya. Çiçeklerim.
Bu senin için kardeşim.
Neon has ult.
Ah, kızdım ama. Bulacağım.
Behind.
Görüş sağlıyorum.
Let it come here.
Gitti.
Dolduruyorum.
Good shit.
Thank you. One more behind. One more behind.
Should I plant?
Karanlık çöküyor.
Chamber on site.
Yük kalmadı. İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Last half HP on site.
Spike B'de düştü.
Nice.
Burası. Burası.
İndir.
Dolduruyorum.
İndir.
We can rotate.
Yakala.
O kadar.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Ah.
Spike A'da düştü.
Jet abim ne yapıyorsun artık, gireceksin mi?
Seledim.
Her türlü sesi yaptın.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Biri işaretlendi.
İleriyi tarıyorum.
İndir.
Spike bende. Yük kalmadı.
One behind.
12'den.
Karanlık çöküyor. İndir.
Ayakta kalan son oyuncu.
AFK mı? Güzel.
Görüş sağlıyorum.
Maybe breach.
Burası.
Seni bulacağım.
Göremeyeceksiniz.
Biri işaretlendi.
One behind.
Hepsi benim. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca. Ne görecekler ki? Görüş kısıtlanıyor.
Etkisiz. Görüş sağlıyorum.
Drone gönderiliyor.
Bir düşman kaldı.
<laughs> This time definitely GG.
Saldıranlar kazandı.
Thank you for the game.
Hoşçakalın.